Merhaba sevgili dinleyiciler. Şu anda yanımda Zürih Türk Sanat Musiki Cemiyeti Başkanı var. Kendisinden şu anda iki bin on beş için dileklerini alacaktık.
Mustafa Kabagöz. Ee, yaklaşık iki bin on üç Ekim ayında e, yola çıktık Türk Musiki e, grubu olarak. E, şu anda e, gönüllü e, arkadaşlarımızla beraber Zürih'te tıpkı İstanbul'da olduğu gibi e, bir musiki cemiyetinin kuruluşunu tamamladık. E, yirmi iki Şubat'ta e, iki bin on beş konserlerimizin ikisini, ilkini vermek üzere hazırlığımızı yapmaktayız. Bunlar geleneksel hale gelecek. E, Mayıs on yedi ve sonbaharda tekrar iki tane olmak üzere her yıl dört tane geleneksel e, Türk musikisini Zürih'teki yaşayan ve İsviçre'nin tamamında yaşayan insanlarımıza ulaştıracağız. Tüm, teşekkürler.
Başarılar.
Tüm dostların yeni yılını kutluyorum. İyi günler temenni ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, e, yılbaşı dileklerini almaya devam ediyoruz. Burada bugün sıfır bir Ocak başındayız.
Kadir Fırat.
Yeni yıl dileklerinizi alabilir miyim?
Yani yeni yılın e, savaşın olmadığı, barışın olduğu, insanların sağlıklı, sıhhatli yeni bir yere kavuşmasını temenni ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi dilekleriniz için afiyet olsun herkese. İsviçre F M e, dinleyicileri, izleyicileri, bu akşam Kadir Bey'le tekrardan beraberiz. Şimdi size iyi niyetlerini, iyi dileklerini söyleyecek iki bin on beş için.
Ben e, hakikaten yine İsviçre F M'i sizi burada görmekten bir kere çok mutlu oldum yine. Yani yüzümde güller açıyor des, desem yeridir yani. Sizin gibi güzel insanları gördüm, Erol'u gördüm. Ve Türk Sanat Müziği Korosu olarak biz buradayız bu akşam. Yeni yıl yemeği de diyebilir buna. Ee, yeni yılda herkese mutluluklar, başarılar, sağlık, mutluluk. Başka ne diyeyim yani?
Evet, daha ne olsun? Sağlık, başarı, mutluluk.
Bak mesela Ferit abi oturuyor, bizim Ferit abimiz oturuyor.
Teşekkür ederiz. Evet, o tarafa da ben mikrofonu uzatayım.
Ona, tamam Ferit abi. Entegrasyon olmuş bize.
İsminizi alabilir miyim?
Ferit Koçoğlu.
Ferit Bey, e, yeni yıl için dilekleriniz neler?
Vallahi herkese huzurlu, mutlu, nice nice güzel, sağlıklı yıllar, yıllar diyorum, yıllar, yıllar diyorum. İnşallah.
Siz de bir şey demek ister misiniz?
Ich bin Schweizer.
Aa, tamam. Okey.
Eidgenoss.
Tanımı Türk, okey. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yeni yılın herkese,
İsmi tanıtsana ben Muazzez Koçoğlu diye.
ben Muazzez Koçoğlu, Türk Sanat Müziği Korosu'nda görev yapıyoruz. Yeni yılın herkese mutluluk, sağlık, huzur getirsin.
İnşallah.
Savaşlar olmasın.
İnşallah.
Herkes, herkes birbirlerine saygı duysun.
İnşallah.
Herkes severek birbirine saygı duysun. Daha ne diyebilirim ki ondan sonra?
Yani evet.
On...
Umarım güzel iki bin on beş bizim için de güzel, herkes için güzel. Hani Facebook'ta da şeyi vardı, bir e, komik bir karikatür vardı. iki bin on dördü yaşadık ama iki bin on beşin bir fragmanını izleseydik, <laughs> görseydik iyi olurdu. Evet sevgili seyirciler, Yeni yıl dileklerini almaya devam ediyoruz. Hanımefendi, adınız?
Ben Emine Kabagöz. iki bin on beşin herkese mutluluk, huzur, güzel bir yıl olmasını diliyorum.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Sevgili İsviçre F M T V dinleyicileri ve izleyicileri, yılbaşı eğlencemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda şu anda Orhan Karaduman var. Onunla, onun da iki bin on beş ile ilgili iyi dileklerini e, almak için mikrofonu uzatıyorum.
Özellikle İsviçre F M Radyosu'nu kurduğumuz andan itibaren bizlere destek olan dinleyicilerimiz bizleri bu sene İsviçre F M televizyon kanalına taşıdılar. Kendilerine önce dinleyicilerimize, daha sonra da izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu teşekkürün başta eşim, büyük destek veren Aynur Karaduman ve bugüne kadar İsviçre F M Radyosu'nun başlangıcından ve de devamında İsviçre F M televizyon kanalına geçmişte bugün aramızda bulunmayan, hizmette bulunmuş arkadaşlarımız da olmak üzere ve bugün aramızda bulunan diğer arkadaşlarıma hepsine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sizlerin el birliğiyle, sizlerin özverinizle bizler bugüne geldik. Tabii ki bunda izleyicilerimizin ve dinleyicilerimizin de büyük desteği var. İşimizi ciddiye alıyoruz. Yani burada bir misyon yüklendiğimizin İsviçre Türk toplumuna e, güzel Türkçe ile hitap edebilmek, e, işimizi ciddiye alarak, izleyicilerimizi ve dinleyicilerimizi ciddiye alarak vazifemizi yapmaya gayret ediyoruz. Bu vesileyle bir kez daha tüm dinleyici ve izleyicilerime, ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yeni senenin hepimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Biz de kendisine bu güzel geceyi organize ettiği için yürekten teşekkür ediyoruz sevgili Orhan Karaduman'a. Ayrıca her zaman sloganımız ne? Gönlü sevgiden geçenlerin radyosu ve T V'si, bizden ayrılmayın. Sevgili İsviçre F M e, dinleyicileri ve İsviçre T V izleyicileri, aslında hep arka planda kalan ama çoğu şeyi kumanda eden, hiç görmediğiniz, duymadığınız, her şeyi organize eden, her şeyde büyük payı olan sevgili Aynur Karaduman yanımda. Onun da iyi dileklerini almak istiyorum iki bin on beşte.
Merhaba, iyi akşamlar. Bu güzel akşamda hep birlikte olmaktan, radyo ve televizyon işleri bir arada olup da bu güzel yeni senenin yemeğini hep birlikte geçirmekten gerçekten çok mutluyum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah yeni senede tekrar hep birlikte ve daha da çoğalarak beraber oluruz. Hepinize hayırlı seneler.
Çok teşekkürler.
Biz de kendisine görmedi, yani görmediğiniz, duymadığınız ama varlığıyla her zaman bize destek olan Aynur Karaduman'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de mikrofonu e, iyi tanıdığınız sevgili D J Baran'a uzatıyorum.
Evet, e, öncelikle ben bu gecede e, bizlere bu güzel organizasyonu hazırlayan sevgili yayın yönetmenimiz Orhan Karaduman abimize çok teşekkür ediyoruz. Ve tabii sizlere de çok teşekkür ediyoruz. iki bin on dört senesini acısıyla tatlısıyla geride bıraktık. Koca bir yılı geride bıraktık hep birlikte. Her ne kadar e, acısıyla tatlısıyla geçirsek de güzel bir gecede birlikteyiz. iki bin on beş senesinin de bütün dinleyenlerimize ve bütün izleyenlerimize sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yıl getirmesini temenni ediyorum. Benden bu kadar. İnşallah yayında e, devam edeceğiz yeni bir yılda. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.
E, D J Baran, e, buradan belki hatırlatma yapalım. Programınla ilgili saat kaçtaydı, hangi gündeydi, onunla ilgili de bir bilgi verelim.
Yani şimdi program e, konusunda Cuma günü saat yirmi bir ile yirmi dört e, saatler arasında yapıyorduk ama ilerleyen günlerde inşallah bunu haftadaki güne çıkaracağız. Zaten şu anda görüşmelerimiz Orhan abiyle e, devam ediyor. Netleştirdiğimizde sevgili dinleyenlerimizle ve izleyenlerimizle paylaşacağız. Ayrıca e, Suskun'la yine sevgili Türkiye'li Suskun'la beraber programlarımız da devam edecek. Değerli sanatçı konuklarla e, sürprizlerimiz yeni bir yılda da devam edecek.
Tamam, kendisine başarılar diliyoruz. Merakla bekliyoruz günleri. Ve ben belki radyoda olup e, hiç resmini görmediğiniz, kendilerini görmediğiniz arkadaşlarıma da şu anda teker teker e, mikrofonu uzatıp onları da tanımanızı e, isteyecektim ve kendilerini tanıtmalarını Arda'yla devam edelim. Gecenin Matemi programı.
Evet, e, gecelerden bütün e, gönül dostumuza selamlar diyorum, sevgiler diyorum. Ben alıştım tabii ki radyoda gibi konuştuğum gibi. E, öncelikle tabii ki izleyenlere ve dinleyenlere buradan hepsine teşekkür ediyorum. Bizleri yanlış, yalnız bırakmadıkları için ve tabii ki böyle bir fırsatı bize Orhan Karaduman sunduğu için ona ayrıca bir teşekkür ediyoruz. E, başka biliyorsunuz Arda ile Gecenin Matem programını sunuyorum. Ben normalde saat on iki ile iki arası ama artık iki bin on beşte yeni yılda yeni bir program, yeni bir proje var. Ee, sabah sabah Arda programı olacak artık, geceleri yok. Bunu da buradan duyuralım. Ee, bir de yeni yılda herkese sağlık, huzur ve bir de gani gani para diliyorum. Salın kal, e, kalın sağlıcakla. E, ve unutmayın, acılı umutu, umutları yok ettiği an, umutları yeşertici bir sevgi ihtiyaç duyarsanız biz her zaman isviçre f m nokta com adresindeyiz.
Evet, şimdi yanımda Arzu Hanım var. Arzu da e, İsviçre T V'de V J'lik yapıyor kendisi. Onunla da e, bir röportaj yapalım ve iyi dileklerini alalım.
Merhabalar, iyi akşamlar. İlk önce benim söylemek istediğim Orhan Bey'e bu güzel akşamı bize organize ettiği için çok teşekkür ediyorum. Ayrıyeten bu iki bin on beş bütün dünyaya, herkese, özellikle Türkiye'ye, yani iki bin on dörtte yaşananlar iki bin on beşte yaşanmasın. Hayırlı bir yeni yıl olsun diyorum. Ve İsviçre Canlı F M, Radyo T V, bütün yayın ekibine, herkese yeni yıl diliyorum. Bu kadar. Hayırlı
Evet, Arzu'yu da izleyeceğiz. iki bin on beşte sürprizlerle dolu bir yıl olacak. İsviçre F M T V'den ayrılmayalım. Sevgili İsviçre F M dinleyicilerinin çok yakından tanıdığı D J Kelebek yanımda şu anda. Ona mikrofonu uzatıp iki bin on beş ile ilgili dileklerini, iyi dileklerini almak istiyorum.
İyi akşamlar ilk başta. Güzel bir geceydi. Orhan Bey'e teşekkür ediyorum İsviçre F M adına, çalışanlar adına. Evet, uzun zamandan beri İsviçre F M'de yayın yapıyorum. Kelebek olarak tanıyorlar beni. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Üç tane konsept var. Pazartesi İsviçre F M'de ilkleri dinliyoruz listemizi. Çarşamba günü nostalji bölümüyle ve cuma günü en fazla dinlenen programlardan biri olan Türk Sanat Müziğimiz var. Ki ben bunu özellikle söylüyorum, gurur da duyuyorum. Bu kadar büyük bir katılım da beklemiyordum. Türk sanat müziğimize olan bu hasret, bu güzel duyguları e, o yayın boyunca ben de yaşıyorum. Evet, uzun zamandır beni tanımıyorlardı arkadaşlar. Şimdi ilk defa tanıma imkanını sağladılar. Güzel bir ekiple çalışıyoruz. Hepsi ayrı ayrı güzel müziklerle ve yorumlarla katılıyorlar. Ben iki bin on beş için şöyle söyleyebilirim. Eski yılımız aratmasın diyorum. Bütün dünyada barış diyorum. Sağlık diyorum. Ve özellikle de İsviçre F M'in ve T V'nin ve online gazetemizin daha çok büyük başarılara imza atmasını diliyorum. Bu güzel ekibin de devamını hep beraber ismim gibi arzuluyorum. Sizlerle olmak güzel diyorum.
Teşekkür ederiz. Güzel dilekleri için D J Kelebek'e teşekkür ediyoruz. iki bin on beş İsviçre F M T V yılının olacak. Kaçırmayın, bizden ayrılmayın. Evet, yeni yıl dileklerine devam ediyoruz sevgili dinleyiciler, izleyiciler. Yanımda şimdi Erol Asma var. Ee, kendisinden kendi programıyla ilgili bilgiler almak istiyoruz. Biliyorsunuz beş Ocak'tan itibaren İsviçre F M'de her gün e, sizlerle canlı yayında olacak. Bununla ilgili kendisinden bilgiler almak istiyoruz lütfen.
Öncelikle bütün dinleyicilerimize, seyircilerimize teşekkür ediyoruz. Bizleri tercih ettikleri için ve bugün Gökçen'le beraber beraber olmamız da güzel bir olay. Ve her gün dinliyoruz ama yani her her gün dinleyemiyoruz ama çoğu zaman dinliyoruz. Ama şu gerçek, ayın beşinde başlıyorum. İnşallah beş Ocak'ta başlayacağım. Akşamları on yedi ile on dokuz arası ee, benimle akşam kahvesine. Artık kim gelir kim gelmez bilmem ama akşam kahveleri ben hazırlıyorum.
Ben eminim ki İsviçre F M dinleyicileri ayrılamayacak. Ee, bunu eminim çünkü farklı bir konsept olacak. Öyle düşünüyorum. Peki sizden iki bin on beş ile ilgili yeni yıl dileklerinizi alabilir miyiz?
Vallahi Gökçen güzel bir şey söyledim. Ko- farklı konsept dedin ya. Ben oraya takıldım. Şimdi gel vallahi şey, şeylere, temennilere geçmeden önce konseptimle ilgili bir şey söyleyeyim ben en iyisi. Konsept bende yok. Neden konsept yok? Bende istek yok. Ben istek almıyorum. İstedikleriniz olacak. Yani ne istiyorsanız o.
Tamam, güzel.
Konuyu siz açıyorsunuz, konuyu siz yapacaksınız ve tartışmayı biz yapacağız. Ne istiyorsanız o gün onu konuşacağız. Ve isteyen şiir, isteyen şarkı, isteyen şey. Ama türkü falan gelmeyin bana, ben yokum. Türkülerle kamera arkasındayız şu anda. Türkülerle o arkadaşımız ilgileniyor <laughs> ve Baran ilgileniyor genellikle. Ben yalnızca seyircilerimizle birlikte, ya dizde, e, dinleyicilerimizle birlikte ne istiyorlarsa o gün onu yorumlayacağız, onu tartışacağız, onu konuşacağız.
Teşekkür ediyoruz program bilgisi için.
Ee, iki bin on beşte herkese mutluluklar, aşk, mutluluk, aşk, sevgi, saygı, isteyene para. <laughs> Ve herkese diyorum gerçek ve mutluluklar ve onlara istedikleri her şey onlarla olsun. Ve diyoruz ki memleketim diyoruz ve bu müzikle devam edelim.
iki bin on beş ile ilgili yeni yıl dileklerinizi alabilir miyiz?
E, iki bin on beşte öncelikle iyi akşamlar diliyorum tüm izleyenlere ve dinleyenlere ve İsviçre F M'e teşekkür ediyorum bu organizasyon için ve bu daveti aldığım için ayrıca teşekkür ediyorum. E, iki bin on beşte, e, sağlık, huzur ve tüm dünyada barış istiyorum, e, diliyorum ve siz değerli D J arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
D J Gece Yağmuru ile devam ediyoruz. Belki afişlerinde hiç göremediğiniz, sadece sesini duyduğunuz, çarşamba akşamları türkülerle bize eşlik eden D J Gece Yağmuru var yanımda. İlk defa görüntüsünü alıyoruz şu anda. Çok heyecanlıyım.
Hangi hangi kanaldı pardon, hangi televizyondan <laughs> geliyorsunuz? Abi burada da mı rahat yok Allah aşkına <laughs> yani ya. Bir paparaziye yakalandık yine burada da paparazilik mi yapıyoruz? Neyse efendim, şaka bir yana. Ee, ben D J Gece Yağmuru her çarşamba e, biliyorsunuz saat yirmi ikiden itibaren e, canlı yayınlarımız, canlı türkülerimize sizlerin karşısındayız. Öncelikle e, ben bu güzel organizeyi İsviçre F M, İsviçre T V ailesi başkumandanı <laughs> Değerli e, genel yayın yönetmenimiz Orhan Karaduman Bey'e ve eşine çok çok teşekkür ediyorum. Başkumandan diyorum, kusura bakmayın, biraz esprili e, sözler sarf etmeye çalışıyorum kendi çapımda. E, herhalde oradan gülüyorsunuzdur ama kesinlikle gü- gülünecek bir espri değil efendim. Şimdi e, bu organizede gerçekten çok güzel bir organize. İsviçre F M ve İsviçre T V ailesini bir araya getirdi bu değerli yayın yönetmenimiz Orhan Bey ve sen değerli e, D J Gökçenli Saatlerde. Efendim Gökçenli Saatleri de biliyorsunuz, burada reklamını hemen yapalım. Kendisi de zaten e, kendisini tanıttılar burada. Ben de ayrıca bir reklam yapayım. Şimdi biz burada ilk defa bir araya geliyoruz. Yani böyle güzel bir organizede ilk defa bir araya geliyoruz. Onun için de e, çok güzel bir ortam. Her şey çok güzel, her şey harika. E, müzik harika, insanlar harika, D J'lerimiz mükemmel. Ve her zaman diyoruz ki İsviçre F M D J'leri bir numara. Ne diyoruz? Benim orada bir sözüm vardır efendim. E, D J'leri bir numara, canlı pa- bağlan programa. Dinleyici tüm dostlarımıza buradan selam herkese diyoruz efendim. Ve yeni yılda iki bin on beşte de sağlık, mutluluk, huzur dileklerimiz İsviçre F M ailesi adına ve kendim D J Gece Yağmuru adına herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi seneler diliyorum.
Merhaba sevgili İsviçre F M dinleyicileri. Gökçenli Saatler her zaman burada biliyorsunuz. Salı ve Perşembe akşamları saat dokuz ile on bir arasında Gökçenli Saatleri benimle birlikte dinliyorsunuz. Teşekkür ederiz. Arada sırada bu iki bin on beşte farklı konsept televizyon programları da olacak. Ee, bunu da buradan duyuralım. Sürprizler için kaçırmayın. İsviçre F M T V her zaman gönlü sevgiden geçenlerin radyosu. Bunu unutmayalım. Benim de birkaç kelime söylemek istiyorum müsaadenizle iki bin on beş ile ilgili. iki bin on dörtte iyisiyle kötüsüyle, e, birçok şey yaşadık. Anılar oldu, yaşantılar oldu. Geçmişte kaldı bunlar. iki bin on beşin her zaman hepimize sevgi, aşk, mutluluk, huzur, para, hani herkesin gönlü ne istiyorsa bunu vermesini diliyorum. Ayrıca, e, Orhan Bey'e ve eşi Aynur Karaduman, e, hanımefendiye teşekkür ediyorum. Yani iki bin on dört bu anlamda benim senem oldu. Onların sayesinde. Onlara buradan sonsuz teşekkür ediyorum. Ve böyle bir güzel bir organizasyona bize davet ettikleri için ayrıca teşekkür ediyorum.